Unutur muyum bensiz ağladığın günlerini? Unutur muyum gül kokan o tatlı tenini? Yanındayken tatmadığım erişilmez özlemini vermeye kıyamadım. Canım benim, annem. Gözler yalan söylemez. Ağlıyorsun. Beni ta yüreğinden dağılıyorsun. Gelmesem de yanına, hayalime kucak açıyorsun. Sevginle sarıyorsun. Canım benim, annem. Sesini duymak yetmiyor bana. Eşimle paylaşmak zor gelir sana. Sevgimi yalnız sen istiyorsan da ailemi de sarmalıyım. Canım benim, annem. İçim kan ağlasa bir tebessümün yeter. Gurbet elde şefkatin gözlerimde tüter. Ağlama anam, böyle gelmiş, böyle gider. Sevgin benimle kalır. Canım benim, annem. Sevgin benimle kalır. Canım benim, annem. Canım benim, canım.